Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Hatta ben çekmeyeceğim. Annem çekecek size arkadaşlar. Ev dağınık olabilir arkadaşlar. Sadece burası. Kusurumuza bakmayın. Evet, şimdi annem çekiyoruz. Boya vlog. Benim ellerim de hep boya oldu. Az önce başka bir video çekiyordum da. Şöyle. Bakın. Ellerim her tarafım boya olmuş. Annem de babamın da gelmesi yaklaştı diye annem de hızlı hızlı yapıp bitiriyor. Anne, boya artarsa sen nereye boyayacaksın? He?
Pencere.
Hangi pencere?
İçerideki büyük şeydeki.
Bizim odadaki.
Evet.
Yetmez ki, yeter mi?
Biraz zor. Bu çok boyaydı.
Arkadaşlar bu kutu bitti. Orada da bir kutu var, görüyorsunuz. Görüyorsunuz herhalde. Orada da o bitti. Bakın arkadaşlar, bu bitti. Dibinde azıcık bir şey var. Bu bitti. Bu bitti. Bir de annemin elinde var. Hala daha boyuyor arkadaşlar. Bir de şöyle kapının içeriye girdiğiniz zaman arkası böyle. Güneşte böyle, gölgede de böyle arkadaşlar. Evet. 2 dakika olsun, videoyu kapatacağım. Şu anda annemi izliyoruz. Haline bakın ya.
Arkadaşlarına beni mi diyorsun?
Hı hı. Arkadaşlar diyor ki birazcık da annen kameraya çıksın. Birazcık da anneni çek diyorlar. Ben de seni çekiyorum. Baskın gibi bir şey oldu yani. Arkadaşlar 2 dakikada oldu ama ben size şunu da söyleyeyim. Aslında az önce bir tane daha video çektim ama o kapandı yanlışlıkla arkadaşlar. Yanlışlıkla kapattım. O yüzden aslında bu baskın da neyse, boş verin. Baskın gibi anlayın yani siz. İçeriden buraya geldim. Hani dedim. Baskın yapıyorum sana dedim. Arkadaşlara seni çekiyorum dedim. Annem de tamam dedi. Değil mi anne?
Rezilliğimi görsünler.
Çok güzel bir cümle. Gülmeydi. Öf. Daha konuşamıyorum ya. Anne, yorumlara ne yazmışlar biliyor musun?
Elif demiş ki şey demiş. Halam da videolara katılsın. Çok güzel video çekiyorsunuz demiş. Sonra diğer başka birileri de yazmış ki aa, annen çok güzel video çekiyor. Annenle beraber video çek. Bir kere de annene baskın yap demişler. Aslında onu ben uydurdum ama. Neyse. Anneme baskın yaptım arkadaşlar. Daha da başka günlerde de anneme baskın gelecek. Ve şimdi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Ve diğer videoma geçelim arkadaşlar. İkinci videoma. Onu da çekiyordum. Bir şeyin kurumasını bekledim arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Aşağıda görebilirsiniz diyeceğim ama nasıl görecekler aşağıda? Açıklamalar bölümünde. Bilmiyorum. Belki görebilirsiniz arkadaşlar. Belki görmeyebilirsiniz. Arkadaşlar 4 dakika olsun ve videoyu bitiriyorum. O arada annemi izleyin. Rezilliğine bakın. 57, 58, 59, 60. Görüşürüz.